Bütün büyük olaylar bir adamın ayağa kalkışıyla başlar. Bütün uzun yolculuklara küçük bir adımla çıkılır. Hiçbir zaman kendi hayatımızda da toplumsal yaşamda da ümitsiz olmamalı, azim, gayret, kararlılık, en önemlisi de istikrarlı bir şekilde çalışmalıyız. Unutulmamalıdır ki atalarımız azim, gayret, kararlılık ve istikrar göstermeselerdi, bugün esir bir millet olmamız işten bile değildi.